Merhabalar arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün bir korku oyunu olan Granny Escape Together oynayacağız. Hadi oyuna geçelim. Başlıyoruz. Yine geldik lanet karanlık bir yola. Bu yolda ne işin var kardeşim ya? Düzgün yerlerde yürüsene. O, o ses neydi? Aha! Halay çeken adam, kadın. Adam, kimse. Lan ne oldu? Nereye gitti bu? Lan nefes alıp verme. Zoomlama da şu kamerayı. Allah belanı versin. Bir. Ne yapacağız bakalım. Uyandık. Uy, nereye geldik biz böyle? Uy, leş gibi. Leş gibi burası. Burası neresi böyle? Tuvalet. Kan gölü. Uy, yine saklanma yeri. Buralarda bir şey var mı? Yok.
Play with me?
Aha, benzin. Bunu al. Yanlış yer. Görmemiş. Çık. Şifreli bir kapı var burada kilitli. Allah, kaç kaç kaç. Aha, burada bir şey var. Geç. Geç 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 geç. Gelme lan. Gelme. Gelme. Garaj mı burası geldiğimiz yer bu arada? Kaçarken son anda arabayı gördüm. Kapat kapat. Ceyran yapar. Aha be, buraya jeneratör bası. Tabii dedim. E'ye basıyoruz. Doldur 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 jeneratör. Burada ne var? Tabii. Bir şeyler eksik olmasa şaşardım. Geldi yine. Lanet kadın. Lanet kadın. Kaç. Gelme gelme gelme. Heh. Buraya tornavida lazım. Bulmamız gerekiyor.
Onu nereden bulacağız? Aha! Sıfatına tükürdüm. Burada bir şey mi var açılan? Yerin dibine girdik. Çekiç var. Buradan nereye gidiyoruz acaba? O ne lan? Git git git. O ne? Aha, renk var. Merhaba kardeş. Sen ne yapıyorsun? Burada sende bir şeyler var mı? Yok. Shotgun'a ihtiyacım var. Gıcır gıcır nefret ettim ses. Bizim o şeye geri dönmemiz lazım. Burası neresi? Ha, yine garaj. Bir drive ihtiyacımız var. Aha! Tuzağa yakalandık. Ağzına tükürdüm. Ay tuzağa açıl açıl. Ben burada değilim. Grave Drive'ı nereden bulacağız? Sıkıntı kısmı o. Kontrol şeyine ihtiyaç var. Aha, Allah belanı versin. Ödüm koptu. Grave Drive'ı bulmak lazım. Her yerde ondan şeyleri var. Burada bir şeyler var. Geldi Allah'ın belası. Koş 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 koş.
Et bulduk. Ne ver, kime vereceğiz bakalım bunu. Hop. Kapı. Nerede kapı? Kapı, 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 kapı. Açıl. Aha gıyotin. Köpüş. Neredesin? Allah belanı vermesin ya. <laughs> Sen nereden çıktın? Bu gelir kesin, ben buraya gireyim. Gelmedi. Geldi. Allah belanı versin. Ya ben niye çıktım oradan? Ne güzel tam zamanda saklanmıştım ya. Tamam, köpeğe yemeği verdik. Şimdi ne olacak acaba? Ben yokum burada.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yokum.
Hadi güle güle. Yaştayız hadi. Hadi. Bizim Screwdriver bulmamız lazım. Onu nereden bulacağız ya? Eee. Buralarda bir Screwdriver gördünüz mü kardeş? Pillars var. Mektup parçası. Üst katta değil o zaman, üst kattan gidelim. Ah, son anda vallahi yırttık. Ne ara geldin oradan sen buraya? Lanet kadın. Güzel anahtar lazımmış burası içinde. Burası neresi? Tamamdır. Dur.
İlkini böyle koyduk. Üstlerde de bir tane daha vardı galiba. Bu ne ya? Clears. Drive bulsak bir rahatlayacağız da. Drive falan yok değil mi buralarda hiç ya? Motor parçaları falan da bulmamız gerekecek. Ben trap'e yakalandım. E, o her yerde seni dinliyor, avlıyor. beş tane kilit açman gerekiyor. Front door painfully, slow far slow, yavaş yavaş. Sonra basement'ı şey yapıyorsun. Evet, psikopat olduğunu biz de biliyoruz. Teyze. Aha. Buradan da bir şey bulduk. Açıl. Aha. Barrel. Tüfek parçası. Sinirsi. Teyzem. Güzel teyzem. Tatlış teyzem. Ben kaçar teyzem. Allah belanı versin. O delikten beni nasıl yakaladın aldın? Ay son günden bir önceki gün ya. Pardon. Teyze sal beni. Teyze sal beni. Aha. Burada bir şey var yerde. Oraya gitme. Gelir bu kesin, buraya zil çaldı. Kesin gelir. Kesin gelir. Kesin gelir. Allah belanı vermesin. Çıktım geldi. Gelme. Lütfen beni bulma. Teyze. Hadi görüşürüz. Güzel teyzem benim. Hadi. Hadi. Hadi ya. Git. Hadi git. Hadi git. Ağzını tükürdümün teyzesi. Aa, öldük. Oradan da oraya geçemiyormuşuz. Son gün. Hiçbir bok yapamadık.
Gelme. Gelme teyze. Teyze gelme. Hadi görüşürüz. Hadi. Güle güle. Geç geç geç. Teyze önüme çıkmasaydın iyiydi. Üst katta işim var teyze. Gel lan. Hadi hadi hadi. Hadi gelsene. Gel hadi. Yok yok ya, bulamadım yani. Oraya geçeceğim. Teyze yine geldi. Burada ne var ya? Alt katlara bakacağız. Teyze sal beni. Aha! Maalesef başaramadık.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Maalesef başaramadım yani, yok bulamadım yani, her yeri gezdim, şey yaptım ama bulamadım. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.